Vallahi geliyor. Ay benim güzellerim benim. Maşallah maşallah. Şunların güzelliğe bak. Pıtırcık nasılsın? Sen nasılsın Kırmızı Hanım?
Kolay gelsin.
Aa, siz burada mıydınız? <laughs> Ben sizi fark etmemişim. Gerçi böylesi bir güzellik nasıl fark edilmez diyeceksiniz ama işte insanı beşer elbet şaşar.
Çiçeklerle mi konuşuyorsun?
Yani bana göre çiçekler de canlıdır. Ben çiçeklere aşığım. Benim yapım bu.
Anladım. Arızasın yani.
Yok, arıza değil de daha çok romantik diyebiliriz. Ben böyleyim. Yani bir kadının aradığı tüm özelliklere sahibim. Neden? Çünkü bütün kadınlar çiçektir ve ben de bahçıvanım.
Hep böyle arıza mısın sen?
Yani ne yalan söyleyeyim, daha önce dünyalı bir bayanla böylesi bir yakınlaşmam olmadı.
Dünyalı kadın derken dünya güzeli anlamında mı? <laughs>
<laughs> Öyle de diyebilirik, civelek. Yani genelde dünyalara aşık olmaya çalışıyorum. Onlar başka türlü seviyorlar.
Ben anladım. Sen arızasın.
Ya sen?
Benim hikayem pek yok. Yani ben İstanbul'a yeni geldim işte, bu şehirde yeniyim falan. Bir de böyle yalnızlık çok kötü bir şey. İnsanın böyle içi falan burkuluyor biliyor musun? Böyle hissediyor, bilirsin işte.
Ya bilmem mi, bilmem mi. Hiç o güzel dudaklarını boşu boşuna bunlarla yorma. Ah çok kötü, çok fena bir şey ya, bilmem mi. Yalnız çiçeklerin karşısında konuşuyoruz. Yavrucaklar etkilenecek. Gidip şu taraflarda bir yerde konuş.
Çoban, çoban. Aslanım seni çağırıyor, hadi.
Nasıl çağırıyor?
Ya normalde aslanım bunu ıslık öttürerek çağırır da ben bu tarafa geliyorum diye bana da söyleyiver dedi. Bana bir baksın dedi, hadi canım.
İşte espriler, kinayeler. Çok memnun oldum mu?
Ceylan.
Ceylan, gözlerden anlamalıydım. Gözler kalbin aynasıdır. Yalan nedir bilmezim.
Dolaylı yönden tanışmış olduk galiba. Ben Zülfikar efendim.
Ceylan.
Duydum efendim.
Sen galiba Müstesna ablanın oğlusun.
Evet, Müstesna Hanım'ın oğluyum, doğru. Ama tabii birey olarak da iyiyimdir. Sıkı bir gencim. Yani Tophane'de yürüdüğüm zaman hoppa Müstesna Hanım'ın oğlu değil de böyle Zülfikar kardeş nasılsın falan derler.
<laughs> Anladım Zülfikar. Sen de arızasın.
Tabii bizim işler arıza olmadan olmuyor.
Ne gibi işler Zülfikar?
Şoförlük falan gibi. Yani ben de isterim tabii büyük bir işim olsun. Şöyle işimin bir başı olsun. Ben de o işin başında durayım. Sonra belki bir eş, sonra 3-5 çocuk falan. Yani bunları da size niye anlatıyorum bilmiyorum ama.
Peki Zülfikar bir şey diyeceğim. Beşiktaş'a ne oldu?
Hoppa. Valide Hanım'la da bayağı bir paylaşımda bulunmuşsunuz yani. <laughs>
Biz konuştuk Müstesna ablayla mutfakta. Çok seviyor seni ha.
İyi iyi, ben de onu seviyorum. Bak şimdi hakkını yemeyeyim. Annem sonuçta. Ama tabii sevgi sözcüğü bende daha başka şeyler de uyandırıyor. Yani böyle sevdikçe sevesim geliyor, doldukça dolasım geliyor. Hani sevilirim de. Neyse, sağ olun.
Niye sağlayayım Zülfikar?
Dinlediğiniz için. Yani ben uzun zamandır bir dişiyle böyle bir yakın sohbete girmemiştim de. Neyse.
Yok ben anladım. Bu evdeki herkes arıza.